İyi günler değerli izleyiciler. Yeni bir Vizyondakiler programıyla daha karşınızdayız. Bu hafta sizler için festival filmleri seçtik. Öncesinde filmlerimize kısaca bir göz atalım.
हमारे प्रदेश में दलित औरतों का पत्रकार के रूप में कोई सोच भी नहीं सकता। 14 साल में हमने इस मानसिकता को काफी हद तक बदला है।
Oraya oturan herkes hesap sordu benden. Bin türlü iş getirdiler başıma. Ama vazgeçmedim.
Just looking to earn a living, just like any man. Starting new.
On the run.
Khabar Lahariya adında bir gazete çıkaran Hintli kadınların başından geçenlerin anlatıldığı belgesel film Ateşle Yazmak.
मुझसे तो पूछते हैं तो मैं भी पूछ लेती हूँ कि आप कौन से कास्ट के हैं। अब वो कहते हैं मैं ब्राह्मण हूँ, तो मैं भी कह देती हूँ मैं भी ब्राह्मण हूँ।
Film, savaşta en sert savaş muhabiri için bile imkansız görünen bir ortamda çalışan cesur bir kadın gazeteci grubunu takip ediyor. Erkeklerin egemen olduğu bir ortamda Hindistan'daki katı kast sistemi içinde en alttakilerin de altında sayılan Dalit kadınlar Khabar Lahariya adında bir gazete çıkarır. Baş muhabir Mira ve diğer gazeteciler gelenekleri yıkarak güçlü olmanın ne demek olduğunu yeniden tanımlıyor. Onları desteklemek veya korumak için inşa edilmemiş bir sistemle savaşarak hakikat ve adalet arayışında itibarlarını ve hayatlarını riske atıyorlar. Sabahtan gece yarısına kadar Hindistan'ın kadınlara ait tek etik ve bağımsız kırsal haber markası olan Khabar Lahariya'nın gazetecileri, yozlaşmış polis, karanlık politikacılar, tecavüzcüler, katiller ve madencilik mafyası kendileri ve sevdikleri için büyük kişisel risk altında. İş günlerini sürdürürken onları izlemek hem ürkütücü hem de ilham verici. Belgeselde gazetenin dijitale geçiş süreci de gözler önüne seriliyor.
के भविष्य में किस तरह भागीदारी निभाए?
संघ शक्ति कलयुग है, संगठन है, संगठन में शक्ति होती है।
डर लग रहा दीदी अभी तो।
Bu yıl dünya premierini Sundance Film Festivali'nde yapan Ajit Pal Singh'in ilk uzun metrajlı filmi Dağlarda Yangın. Chandra ve eşi Dram, küçük bir köydeki tek yolun yukarısında bulunan bir han işletmektedir. Yaşadıkları yerin arazisi, oğulları Prakash'ı doktora ve okula götürürken tekerlekli sandalye kullanmak zorunda olan aile için sorun oluşturur. Chandra, oğlunun daha fazla tıbbi müdahaleye ihtiyacı olduğuna inansa da Dram bu fikre o kadar hevesli değil. Parayı oğlunun ıstırabının nedeni olan bir tanrının lanetinden kurtaracağına inandığı şamanik bir ritüele yatırmayı tercih ediyor.
Dünya görüşleri çarpıştıkça ve yavaş yavaş aile bağlarını aşındırdıkça gerginlikler artıyor. Film, bir ailenin temelinde gelenek ve modernite arasındaki oyundaki güç dinamiklerinin yakıcı bir portresi. Filmin dünya prömiyeri 2021'de Sundance Film Festivali'nde yapıldı. Ali Aydın'ın yönettiği, Ercan Kesal'in ise başrolünde oynadığı Venedik Film Festivali'nde Geleceğin Aslanı ödülünü kazanan film Küf.
Niye? Niye ölmedim ben?
Demiryolları işletmesine bir ömür vakfetmiş olan yol bekçisi Basri, yalnız bir hayat sürmektedir.
Fikret tuttum bilerek. Yok.
Hayattaki tek varlığı olan oğlu Seyfi bundan 18 yıl önce üniversite öğrencisiyken gözaltına alınmış ve o günden sonra ortadan kaybolmuştur.
Bir gün sonra buldular beni. Yine ölmedim.
Kendisinden ne bir haber alınabilmiştir ne de yetkili kurumlar herhangi bir bilgi vermiştir.
Sübyanlık yaptım. Bin türlü işkence başıma. Ölmedim. Askerde sarılığa tutuldum. Yine ölmedim.
Seyfi sanki hiç var olmamış gibi ortadan kaybolmuştur. Seyfi ortadan kaybolduktan 6 yıl sonra Basri eşini de kaybetmiştir.
Niye ölmedim ben?
Hayattaki kayıplarından sonra gitgide içine kapanan ve toplumdan uzaklaşan Basri, Seyfi'nin geri gelemeyeceğine dair umudunu hiç yitirmez.
Bak. Demek benim kısmetimde, nasibimde yokmuş. Kimse bilmedi benim halimi.
18 yıl boyunca her ayın başında ve ortasında oğlunun bulunması için dilekçeler yazar.
Bilmesin. Orada oturan herkes hesap sordu benden.
Ali Aydın'ın ilk uzun metrajlı filmi olan yapımın başrollerinde Ercan Kesal, Muhammed Uzuner ve Tansu Biçer yer alıyor.
Bin türlü iş getirdiler başıma. Ama vazgeçmedim.
Filmin dünya prömiyeri 69.
Allah ne verirse de vazgeçmedim.
Venedik Film Festivali'nin yan bölümlerinden olan Uluslararası Film Eleştirmenleri Haftası'nda yapılmıştır. Robert Pattinson'un başrolünde oynadığı 2019 yapımı siyah beyaz çekilen gotik bir psikolojik korku filmi Deniz Feneri. Deniz Feneri, 20. yüzyılın başlarında Maine'de yaşayan iki deniz feneri bekçisinin hikayesini konu ediyor.
Just looking to earn a living, just like any man.
Eski bir denizci olan Thomas Wake, gizemli bir adada deniz feneri bekçiliği yapan bir adamdır.
Starting new. On the run.
Yıllardır adada tek başına bekçilik yapan Thomas'ın yanına işlerde yardımcı olması için İbrahim adında bir genç gönderilir.
Secrets are you? No, sir. Spill your beans.
Birlikte çalışmaya başlayan Thomas ve İbrahim arasında çok geçmeden büyük bir iktidar savaşı meydana gelir. Yaptığı işi büyük bir sorumlulukla yerine getiren Thomas, gücünü ispatlamak için tecrübesiz bir genç olan İbrahim üzerinde baskı kurmaya başlar. Ufak bir adada deniz fenerinin içinde hapsolan ve zamanla akıl hastalığını kaybetmeye başlayan iki adam en derin korkularıyla yüzleşmek zorunda kalır. Film, dünya prömiyerini 2019 yılında 72. Cannes Film Festivali'nde yapmıştır.
How long have we been on this rock? 5 weeks? 2 days? Help me to recollect.
Bu haftanın da sonuna geldik. Sizler için seçtiğimiz filmler bunlardı. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın.